Ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım isteriz diye temel bir düsturu olan bir dinde ve bu düsturunu beş vakit namazda günde toplam kırk kere tekrar edilmesini isteyen bir dinde müritlerinden koşulsuz sadakat bekleyen tarikat şeyhlerinin yeri olabilir mi? Ama varlar, hem de çoklar, hem de çoğalıyorlar, hem de çok konuşuyorlar. Onlar konuştukça çocuklarımız dinden, imandan soğuyorlar. Onlar konuştukça gençlerimiz deist oluyorlar, ateist oluyorlar. Değerli milletvekilleri, bakın dikkatinizi çekti mi? Türkiye'de bir Ateizm Derneği diye bir dernek var. Ama son zamanlarda hiç onun faaliyetini gördünüz mü, işittiniz mi? Ben, ben işitmedim. Çünkü onlara ihtiyaç yok ki. Türkiye'de Ateizm Derneği'nin faaliyet göstermesine ihtiyaç yok ki. Annenizin diz kapağına fazla bakmayın, hallenirsiniz diye vaaz veren şeyhler varken Türkiye'de Ateizm Derneğine ne ihtiyaç var? Cami kürsülerinde sıcak siyasete girip her gün siyasetçilere ayar veren, bu yüzden de toplumun en az yarısının nefretini kazanan, sosyal medya fenomeni olmaya hevesli din görevlileri varken Türkiye'de Ateizm Derneğine ne ihtiyaç var? İsrafa ve şatafata düşkünlüğüyle Diyaneti, dolayısıyla dinimizi sürekli tartışma konusu haline getiren Ali Erbaş varken Türkiye'de Ateizm Derneğine ne ihtiyaç var? Birisi daha var ve ben onu çok daha tehlikeli görüyorum. Müfredatın her yerine, olur olmaz her yerine din bilgisi sokuşturarak dindar nesil yetiştireceğini zanneden ama işin sonunda iddiayla söylüyorum, hem bilgisiz hem dinsiz nesiller yetişmesine sebep olacak olan Yusuf Tekin varken Türkiye'de Ateizm Derneğine ne ihtiyaç var?